İnterneti bilinçli kullanmak okullarda her ne kadar çok popüler bir konu olsa da gençler tarafından bu tavsiyeler ne kadar ciddiye alınıyor, bu bir soru işareti. Hatta yetişkinler için bile bir soru işareti olabilir. Aslına bakarsanız kendilerinin bile başaramadığı, denemediği, başarmak için denemek lazım değil mi? Neden bu yükü sadece gençlere yüklerler hiç anlamam. Bu konu bir yana internetin bilinçli kullanımı, yani çevrim içi hayatımızın kontrolünü kendi elimize almak artık yaşamsal bir noktaya oturdu. Abarttığımı düşünüyorsanız hayır, abartmıyorum. Bir zamanlar popüler olan bir Facebook oyununda bir ineğe tıklayıp ineğin böğürmesini seyrettiniz mi hiç? Ve tekrar tıklatmak için 6 saat beklediniz mi? Şaka değil. Tekrar tıklama için 6 saat gerekiyordu bu oyunda. Ve inekleri ters yöne çevirmek gibi akıl tutulması düzeyinde anlamsız bir işin sunulduğu bu mecranın 50 binin üzerinde kullanıcısı vardı. Ve tabii üstüne para bile ödediler. Endişelenmeyin, şimdi size sosyal medyanın yan etkileri üzerine bir söylev çekmeyeceğim. Konumuz bu da değil zaten. Konumuz insan canlısının en verimli icatları bile nasıl olup da aleyhine çevirmesi ve kusana kadar vıcık vıcık hale getirmesi. 2008 yazında Instagram'dan 2 yıl önce Twitter ikinci doğum gününü kutlamadan hemen önce Amerikalı yazar Nicholas Carr Atlantic dergisinde Google bizi aptallaştırıyor mu diye bir makale yayınladı. Carr internette ne kadar çok zaman geçirirse bir şeyin beynini kemirdiği hissini o kadar çok yaşadığını ifade etti. Ve şöyle yazdı. Eskiden düşündüğüm gibi düşünemiyorum. Okuduğum kitaba birkaç sayfadan fazla odaklanamıyorum. Kıpkırmızı olup yapacak başka bir şey aramaya çalışıyorum. Hadi şimdi biraz samimi olalım. O zamandan beri hayatımıza yerleşen bu asabi dikkat dağınıklığını yaşayan var mı aramızda? Bence bol miktarda var. Hepimiz bilgi işçisi olduk ama bir yandan da kanlı canlı olarak karşımızda duran bir hayata konsantre olmamız gerekiyor. Malum bir yandan da çalışıyoruz. Gevşemek ve eğlenmek için elimize aldıklarımız bizi gerçekten gevşetiyor mu? O kadar uyarıcıdan sonra bile. Dijital dünyanın insan toplumunu ekonomik, sosyolojik, psikolojik, trajik ve hatta ne kadar jik varsa o kadar evirdiği açık saçık bir gerçek. Ağır yaşam koşullarıyla kendi canından bezmiş kitleler, kendilerini bezdirenlerin ürettiği araçlarda TikToklayarak, pardon, Tıklayarak kendi içini boşaltır. Güler, güldürür ve sabah nefret ettiği işine ve okuluna gitmek için bir nedeni olduğunu düşünür. İnsanların zekalarının ve ruhlarının boşaltılması tarihin her döneminde yaşanmış. Bu yeni bir olay değil. Roma'daki kanlı gladyatör eğlentilerinin de temel amacı buydu aslında. İnsanların merak duygusunu alıp bunu hiçbir şeyi kaçırmama tutkusuna dönüştüren, bu tuhaf ruh halini kamçılayan uygulamalar ve bildirimlerle motive eden ve bu motivasyonu sürdürmek için elinden geleni yapan dijital pazarlar aslında dikkatimizi bir hayli dağıtıyor. Tüm bu dikkat dağıtma çabaların nedeni de aslında çok basit. Çok karlı olması. Web şirketleri ilgi uyandıran içerikler yaratmakla veya arkadaşlarınızın yaptıklarından haberdar olmanıza, sevdiğiniz şeyleri dünyayla paylaşmanıza izin veren hizmetler sunmakla çoğu zaman övünür. Çünkü reklam verenler tıklama için ödeme yapar. Ve bir tıklama nasıl elde edilirse edilsin tıklamadır. İnsanların dikkatlerini tıklama merkezli olarak yönetmek, onları bir bağlantıya tıklatmak, rekabetçi web pazarında hayatta kalmanın en kesin yolu. Bugün dünyada birçok kurum, dini kurumlar, hatta üniversiteler dahi daha çok kazanmak için etkileşim trafiği kasmakla meşgul. Ve fakat az önce bahsettiğim kar amaçlı kuruluşlar ne yaparlarsa yapsınlar, mesele bu değil. Mesele zihinlerimizi ve potansiyelimizi kullanmamızı engelleyen bu tekno dikkat dağınıklığına gönüllü olarak katılıp kendimizi vıcık vıcık bir kontrolsüze dönüştürmek. Mesele bu muhteşem armağanı aşırı ve yozlaşmış şekilde kullanarak aklımızı ve bedenimizi berbat edecek kadar yanlış değerlendirmek. İnsanın aklını ve bedeninin kontrolünü eline alması gerçekten bu kadar zor mu? Yoksa bu araz genlerimize kodlandı da öylece tren seyreden ineklerden farksız mıyız? Size bilinçli internet kullanımı ile ilgili onlarca madde sayabilirim. Fakat bu anlamsız olur. Öncelikle bilinçli olmaya ihtiyacı olanların bu ihtiyacın farkında olması gerekir. Dijital bilinç de peşi sıra gelir. Şunu eklemeden geçemeyeceğim. Yeryüzünde insandan daha mükemmel bir varlık yok. Potansiyelimiz açısından. Bu konuştuğumuz her şeyi insan var etti, bir araya getirdi. Biz kendimizi engellediğimiz için zayıfız. Sürekli videolarımda potansiyelimizden, gücümüzden, iletişim kurma becerilerimizden, kendimizle, dışarısıyla, yeteneklerimizden bahsediyorum. Kendimizi kontrol etmek evet zor olabilir ama ya zaten herkes böyle, <laughs> ortam böyle, ben de ayak uydurayım deyip sürüye katılmak ne kadar anlamlı? Benim sorguladığım şey bu. Eskiden beri verdiğim bir tavsiye var.
Yani ne yaparsan yap, ne yaşarsan yaşa ama abartma. Yine de bu yaşadığımız durum ve insanların bu konuda farkındalık sahibi olamaması trajik. Yetişkinlerimiz popüler eğlenceleri dijital bir tarikat müridi gibi takip edip gönüllü olarak bilinçsizleşirken dünyanın çocukları, bizim çocuklarımız bu kadar teknolojiye rağmen okullarından bomboş mezun olup canından bezme adayı olarak yaşama atılırken geri sayım hala devam ediyor. Tik, tak, tok, çıkış yolu yok mudur? Mantıklı tıkla, mantıklı tıklat, akıllı kullan, önceliklerini bil, yaşamı çok sev, hiçbir şeyin esiri olma, her şeyi kararında ve yararına kullan. Her şey bizim içindir. Biz birileri için değiliz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. İyi kalın.